Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Katar'la kritik anlaşma, Rafale savaş uçakları Türkiye'de konuşlanabilecek. Katar'la varılan yeni anlaşmayla Yunanistan'ın da elinde bulunan Rafale savaş uçaklarının Türkiye'de konuşlanabilecek olması büyük bir kazanım olarak görülüyor. Geçtiğimiz günlerde resmi gazetede yayımlanan bir karar hem ulusal hem de uluslararası basında oldukça dikkat çekici bulundu. Karara göre Katar Hava Kuvvetleri'ne bağlı otuz altı jet ve iki yüz elli askeri personel, Genelkurmay Başkanlığı tarafından belirlenecek Türkiye'deki askeri üslerde konuşlanabilecek. Yeni anlaşmaya göre iki ülke arasındaki bu anlaşma beş yıl boyunca geçerli olacak. Öncelikle bu denli önemli bir anlaşmanın imzalandığı Katar'la Türkiye arasındaki ilişkilere bakmakta yarar var. L N G ihracatı Katar'la Türkiye arasındaki ilişkilerin doruk noktaya ulaşması, iki bin on yedide başlayan Körfez kriziyle yaşandı. Körfez'in en küçük ülkelerinden biri olan Katar, terör gruplarını desteklemek ve İran'la yakın ilişkilerle suçlanıyordu. iki bin on yedide Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Mısır Katar'la diplomatik ilişkilerini kesti ve ekonomik ambargo uygulamaya başladı. Türkiye ise Katar'a destek çıkarak bazı gıda ve temel ihtiyaç malzemelerini hava yoluyla bu ülkeye gönderdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.